Aa baksana çok iyi ama çok iyi gözüküyor ya. Bak bu, bunu yemek için bile İsviçre'ye bir kere gidilir ya. Paran olsa tabii. Yani benim yok. Of.
İsviçre F P bir tatil rotası değil ya hiç. Yani o para yani daha iyi yerlere gidersin. İki kişi İsviçre'de ortalama kalmaya gecelik üç yüz euro falan veriyorduk.
İşte demin baktığımız şeyler üç yüz euroydu.
Bir ay gezip dokuz K euro harcamıştık sadece kalmaya.
Bu arada bayağı iyi ya. Vallahi güle güle tatilinizin keyfini çıkarın. Çok iyi bence. Kıskanmadım değil ama sevindim aynı zamanda. Şu anda o chilling'i hissettim yani. Selamlar arkadaşlar. Havit'ten HolyPhoenix koduna özel bütün ürünlerde tam yüzde on beş indirim kodumuz bulunuyor. Ee, yayınlarda da kullandığım ve size rahatlıkla tavsiye edebileceğim günde on iki saatin üzerinde oturduğum Havit Game Note koltuk nasıl alınır? Şimdi sizlere göstereceğim. Buradan öncelikle havit store nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Ardından koltuk diyoruz. Burada istediğiniz renkte ve istediğiniz koltuğu seçebilirsiniz. Sepete ekle diyorum. Ardından sepetim diyorum. Burada hediye çeki kullan kısmı var. Buraya HolyPhoenix yazıyorsunuz arkadaşlar ve yüzde on beş indirim kodunuz tanımlanmış oluyor. Güle güle oturun. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Yayınlarda da kullanıyorum zaten. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Benim de öyle bir şeye ihtiyacım var ya galiba. Şimdi düşündüm de İsviçre'de şurada boş boş yatmak isterdim yani.
Tek başına mental olabilirsin biraz ama ya.
Ya tek başına olmasın da işte hani.
E, Karınla gitmen lazım. Bak Jahrein de yazıyor.
Tek başına değil zaten. Tek başıma olsam bile okey olurdu <laughs> ama yani. Abi bir hafta yüz elli k az gibi geldi bana ya. Ya da çok mu? Abi para kavramı dur düşüneyim. Abi hiçbir fikrim yok ya.
Yani çok harcamıyorsun ya para.
O yüzden az mı geliyor? Ha doğru diyorsun.
Senin evet bir algın şey kayık.
<laughs> Abi emin değilim ya. Yani İsviçre'de muhtemelen İsviçre'nin en iyi otellerinden birinde bir haftalık iki kişi tatil yüz elli k. Çocuğa para almıyorlar değil mi? Öyle bir şey yok. Bora'yı da say. O sayılıyor mu işte? Ondan al- almıyorlardır ya. Cüzi alıyorlar. Allah Allah. Bak bunu bilmiyordum.
Çaya akıl oldu abi. Bence de evet. Kahve desen okurdu.
<laughs> Çay hiç sevmem ya. Ya çay böyle ayda bir kere okey. Şu sıralar çok kafein alıyorum ya. Bir ara kafein detoksu patlatmam lazım. Bokunu çıkardım yani. Geçen hesapladım kaç kilo kahve yani sürekli artıyor böyle hani o herhalde şeyden dolayı. Herhalde değil yani bilerek yapıyorum aslında. Hani kahve yeterli gelmiyor. Her gün dozajı arttırıyorum yani. Bokunu çıkardım biraz ya. Helal lan Thresh. Okey bu arada. Bu ne gents?
Bandı kim açtı oğlum ya?
Kimin? Oğlum onu kim açtı?
Ha, bu yeniymiş.
Ha, sürekli hesap mı açıyor?
Hayır bu yeniymiş.
Abi orospu çocukluğu yapmayalım chatte.
Oğlum yapmayın harbi lan. Ayıp yani.
Abartmayın yani. Oha otelde tanındık bir de. Nasıl? İsviçreli adam mı tanıdı seni? Yok artık. O kadar da değildir ya.
Müdürü Türk falandır belki.
Ha Türkse tanır tabii.
Müdürü Türk çıkmış yani.
Hayat sana güzel ya. King, adam Kingoringo abi. Adam Kingoringo.
<laughs> King Kolingo.
Değişik bir durum ya. Düşünsene İsviçre'ye gidiyorsun. Türk var seni tanıyor, araba veriyor. Mercedes şey, B M W. Ben de Kalista oynuyorum. Kalista oynuyorum ben de. Kalista mı İsviçre'de tanınıp şey mi? Kalista tabii ki. Oo çok enti. Hadi lan bir şey yap. Kanka Kingoringoluk yapma ama ya bak. Şu anda Kingoringoluk yaptı biraz Thresh. Ama hala yüz elli çok mu az mı çözemedim. Biraz daha düşüneceğim.
Onu bence şey sonsuza kadar düşünsen çözemeyeceğim. Veri eksikliği var sende.
Oyun mu oynasanız biraz ya? Base. Güzel kaçtık bence. Yani mesela tamam o zaman sana şunu sorayım. Bir haftalık yüz elli K'lık tatile gitmek için yıllık kaç bin T L kazanıyor olman gerekiyor? Bak bunu, bunu cevaplarsan şu anda çözülecek her şey.
Hmm. Yani bir buçuk milyon falan bence. Bir buçuk milyon falan. Ama şey tatilin komplesinin yüz elli K olduğunu varsayıyorum.
Yani bütün yılki tatilini.
Yani sadece kalma değil.
Tamam. O yemek konusunu çözemedik ya. Bu yemek var mıydı otelde? Onun cevabını verdin mi Jago? Hani yüz elli K'nın içinde mi yoksa şey mi? Onu soruyorum daha doğrusu. Kahvaltı only, aynen tahmin ettim. Ya orada bir yemeğe de sanki çok gider gibi ama ya. Şu anda biraz... Oh ne güzel oldu lan. Tık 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 vurduk hepsini. Hani D C gelip bu da Wildcats yap. Hadi hadi. Bak Jago da burada. Hadi bu da Wildcats. Yani bir buçuk, bence bir buçuk milyon T L yüz elli K tatil çok mu az mı? Hmm.
E şöyle hani yani sen bir sene boyunca çalışıp da bir hafta rahatlamak için bir tatil zamanın varsa okey bence. yüzde on. Netin yüzde onu.
Netin yüzde onu bana çokmuş gibi geldi.
Ticaret yapmıyorsan bir yerde çalışıyorsan okey bence ya. Bir riskin yok ya çünkü hani. Kenara para atmana falan da gerek yok.
Maaşlı çalışansan.
Yani maaş çalışansan.
Peki sence ben maaşlı çalışan mıyım?
Yok sen değilsin.
Değil mi? Değilim evet ya. Hem iyi hem kötü bir şey.
Bence şöyle mesela ticaret yapıp üç milyon kazanacağıma maaş çalışıp bir buçuk milyon kazanmayı tercih ederim ben.
Kaç? Ha.
Yani çok daha iyi şartlarda olursun yani.
Peki saat olarak çalışma aynı saat mi?
Aynen aynı saat olduğunu varsayıyorum.
Yine de strese değmez diyorsun. Ya da yarın öbür gün ne olacağı belli değil.
Ne alaka şeyden? Ticarette şey biraz ya yarın ne olacağı hiç belli değil. Hani maaşlıysa belli.
Evet, o çok sıkıntı.
Şirket batsa başka bir yere geçersin.
Mental oluyorsun. Bu doğru ya.
Riskin yok. Her şey belli yani.
Leş nereye uçtu ya yine?
Ay anasını s**eyim böyle oyun. Kanka ne diyorsun ya? Ya of, ona mı güldün? Sen neye güldün?
<chuckles>
Acaba neye güldün? Bence ona gülmedin ama ona mı güldün acaba?
Yok, şu eşin yazısına gülmüştüm.
Evet, ben de. Ya Instagram'da güzel gözüküyor ama böyle fotoğraflar da böyle editli meditli yani. Hani yüzde yüz e, official değil şimdi. Ya bu şeyi ne yapacağız ya Jago? Ne diyorsun bu olaylara? Bu key drop olaylarına in game. Disgusting.
Sayın savcım, ben in-game demişim orada.
Korkmak bana doğru, yani doğru gelmedi çünkü hani ben mi karar vereceğim neyin suç neyin olmadığını? Şimdi böyle bir şey var ortamda. Ama yani ben düşüneceğim, aa bu suç, suç olabilir mi diyeceğim yani. Suçsa siteyi kapatsınlar yani. Ben nereden bilebilirim ki? God like. Ah öldük ya. Ne demiş? Abi ne demiş?
Müşteri desteğine yaz abi. Onlar yardımcı olurlar.
Ee, basmadın abi, yapacak bir şey yok ya. Mail mail. Yasir'in san abi Yasir'in beş bin doksan alacağına inanan var mı yani? Ben yüzde sıfır nokta bir ihtimal diyorum.
Şey alıyor değil mi? Ücreti mukabilinde alıyor. Hediye değil.
Ya ben ona tam şeyini de veririm canım. Sıkıntı değil. Ne denir? Ee, orada mesela yüz K falan galiba. Burada yüz elli K. Ben yüz elli K veririm. elli K hani boş yere şeye vermeyiz. Bir yere vermemiş oluruz, anladın mı?
Anladım. Şey, Nvidia'ya gideceğine Yasir'e gitsin hesabı.
Nvidia değil de onu satan şeye. Nvidia da değil. Şey alıyor yani. O satan kurum alıyor. Süper evladı Mad Life. Hmm, ona biraz kırılabilir ya. Niye öyle?
Bu Onur'a niye sövüyor herkes ya?
Ya niye seviyorsun?
Abi Onur'a niye sövüyorsunuz?
Ya Onur, Onur iyidir ya bu arada. Mal falan ama kötü niyetli bir insan değil yani.
Hayır, hayır, sebebi ne? Ben Onur'a üzülüyorum ya valla. Yani bence iyi bir insan.
Yok Onur'a, ya Onur'a üzülülmez ama ya.
Durduk, durduk yere anasına sövüyor herkes.
Bir tık ya evet, anasına söylemeseniz iyi olur bence.
Bir şey de demiyor çocuk.
O, o konuda katılıyorum. Ama bu arada doğru diyor, saçı yok kepeği var ya.
Hatta o zaman okey.
Yani <laughs> ha şimdi anlayabiliyorum biraz niye. <laughs>
O zaman okey ya.
O zaman okey.
Ben bunu bilmiyordum.
Bu yüzdenmiş. Abi bu yüzdenmiş ya. Hmm.
Uç uç böceğim. Eskiden uğur böcekleri vardı. Nereye gitti onlar? Eskiden daha fazla yok muydu böyle? Evin içine falan giriyordu arada.
Yani ben bir senedir falan hiç görmedim.
Abi yok vallahi yok. Oy Thresh ne yapıyor lan? Faker. Ne yaptın Skarner? Böcek surat.
Dışarıdalar abi diyen var.
<laughs> Vallahi ya dışarıda nerede mesela tam olarak? Siz en son ne zaman kolunuza şey kondu?
Ben en son şey gördüm. Geçen sene şu benim de Çırağan'ın orada Yıldız Parkı var ya, orada gördüm.
Orası güzel. Orası Yıldız Parkı güzel.
Onu da göremedim hiç.
Oralar bayağı chill aslında ya. Arada gitmek lazım.
Ay çok iyi oralar, çok iyi.
Bir de şey de var. Bir tane daha Emirgan. Ha, Emirgan korusu da güzel.
Harbi orada güzel.
Oralar chill böyle ya. Ama ne zaman gideceksin ki Kingo Ringo işte yani iş güç. Bura Neş mi ya? Şey mi? Atakan mı? Ama gerçi Onur hak ediyor ya. Şimdi tekrar düşündüm de.
Bu işte hak etme kısmını tam şey yapamadım, kavrayamadım.
<laughs> Ya o olayların bazılarını kaçırmışsındır.
Zaten kaçırmış olabilirim. Evet.
Citrus biletini aldım ya. Alt tab'tan patlattım. Bir yandan Kalista, bir yandan bilet. otuz bir K tuttu. Ama direct flight bulduk. O otuz bir K'ya direct flight bayağı worth. yirmi sekize yirmi dört saatte gitmeli vardı.
Peki
Dedim ayıp olur.
yani yirmi K'ya bir gün havaalanında yatmalı bilet olsa onu alır mıydınız?
Yok. Ben almazdım yani. <laughs> Cari'nin belki farklı düşünüyorum, ben almazdım. Bura iyi mi? İyi gibi.
<laughs> Yani
Ya bu Katarina ne kadar çok zıplıyor ya. Bana kalsa ya yok vallahi öyle değil ya.
bana kalsa kamyon kasasında kaçak böyle.
Ya yok bence böyle yapmaman lazım. Hani oyuncu olarak ben ya onu da anlayabiliyorum yani. Empati olaraktan. Adam sonuçta elinden geleni yaptı. Aynen. Ya biz çok iyi işte konuştuk, şey yaptık falan. Hani detayları da bir ara denk gelirsek şey yaparım. Hani zaten şey de yani onun yüzünden de bu durumda değiliz. Takım oyunu neticesinde. Böyle bir avantaj bir şey vardı. Değerlendirdik yani.
Belki onun için de iyi olmuştur ya kariyer açısından.
Onu bilmiyorum. Ya ben yok zannetmiyorum ya. O iyi olma. Hani iyi olmuş olması için playoff'larda falan çok kötü oynaması lazım. Hani kötü gözükmemiş olduğu gibi diyorsun.
Aynen. Yani daha kötü gözükebilirdi belki.
Ha, evet. Öyle işte durumlar ya. Abi ırkçı mısınız peki beş Türk? Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı R P'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için R P'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. E, ayrıyeten her hafta ve her ay e, bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap nokta com nokta tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Yok ya, beş Türk değiliz zaten. Şu anda Destroy duruyor. dört Türk, bir Koreliyiz. Ama ikinci, üçüncü split hani ne olacak o yüzde yüz belli değil.